Gençler merhabalar. Bugün sizlerle böyle birazcık sohbet edeceğiz. Arkadaşlarım, Instagram üzerinden çok soru alıyorum sınava yönelik. Bu sorularla ilgili de böyle kısa bir e, konuşmamız olacak, bir sohbetimiz olacak arkadaşlarım. Şimdi tabii ki bütün sorular aklıma gelmeyebilir. O konuda beni affedin ama aklıma gelen önemli gördüğüm soruları titizlikle cevaplamaya çalışacağım arkadaşlarım. Şimdi bu sorulardan bir tanesi şöyle: hocam son bir ay kala netlerimiz artar mı? Gençler şöyle bir durum var. Yarış zaten son kulvarda kazanılır. Yani netleri arttıramam diye bir durum yok. Netler her zaman son güne kadar bile olsa, hatta sınav anına kadar bile olsa sizin çalışmanıza bağlı olarak artabilir arkadaşlarım. Sınavdan bir gün önce birkaç konuya çalışıp sınavda karşısında o soruları gördüğünde yapabilen öğrencilere çok rastladık arkadaşlar. O yüzden bu konuda kesinlikle titiz olun. Yani disiplinli, düzenli bir şekilde çalışmaya devam edin ve vitesi arttırın arkadaşlarım. Yani altı saat çalışıyorsanız sekiz saat çalışın. Her gün deneme çözmeniz lazım. Bir gün T Y T, bir gün A Y T olabilir arkadaşlarım. Ama A Y T ağırlık vermeniz burada çok daha önemlidir. Niye diye soracaksınız. Çünkü burada bizim için e, A Y T çok daha önemli arkadaşlarım. Bu sene özellikle ayırt edici olan yine A Y T olacak. Niye? Şimdi arkadaşlarım şöyle bir durum var. Ee, bu sene sınava giren sayısı üç milyon iki yüz elli bin falan. Yani tam rakamı bilmiyorum ama o küsür bir şey. üç milyon iki yüz elli bin falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlarım bu denli rakam yüksekken sınavda bir şekilde eleyici bir sistem uygulanması lazım. Bu da arkadaşlarım A Y T olacaktır. Emin olun. Yani nasıl hocam? Şimdi arkadaşlarım baraj puanları da kalktı. E zaten Türkçe paragraftan iyi kötü bir şeyler yapacağız. Sosyalden yine yorum soruları var. İyi kötü bir şeyler yapacağız. E yine T Y T matematik yani mat bir çok kolay gelmeyebilir tabii arkadaşlarım. Yani orta düzey bir şey bekliyoruz yine. Yani oradan da bir şeyler yapabilirsiniz az çok. üçer beşer net, onar net olsun. Ama A Y T arkadaşlarım, A Y T özellikle bilgi ağırlıklıdır. O yüzden buraya çok dikkat edin. Yani sizin bilginizi ölçecek asıl kısım A Y T'dir arkadaşlarım. O yüzden bu son ay A Y T'ye çok ama çok ağırlık vermek gerekir. Şimdi bunun dışında hocam ee, geçen seneki puanlarla aynı mı olur puanlar? Arkadaşlarım bu belli olmaz.
Burada sınavın ortalaması çok önemli. Mesela geçen sene Türkçe için on sekiz net ortalama vardı. E bu sene sınava giren sayısı yükseliyor. Puan da yükselir mi? O hiç belli olmaz. Belki sınava giren sayısı arkadaşlarım netleri düşürecek. Burada üç aşağı beş yukarı hesap yapabiliriz. Geçenki videoda ben YÖK Atlas'tan bahsettim size. YÖK Atlas sitesinden bahsettim. Orada ortalama bir hesap yapabilirsiniz arkadaşlarım. Yani durum şöyle olabilir. otuz puan aşağı, otuz puan yukarı. yirmi puan aşağı, yirmi puan yukarı. Yani yirmi otuz puanlık değişimler olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Soru stilleri aynı gelecektir. Çok fazla bir şekil değişikliği olacağını düşünmüyorum arkadaşlarım. Geçen seneki gibi zaten süre aynı şekilde. O yüzden özellikle Türkçe'de paragraf sorularına dikkat. Şimdi öğrencilerimiz zannediyor ki hocam sınav otuz dakika arttı. E burada biz avantajlıyız. Aslında arkadaşlarım çok da bir şey değişmeyecek. Hatta hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü sınavın süresinin artışı sadece sana özel değil. Herkese özel arkadaşlarım. E sınav süresi arttı. Geçen sene gördük. Türkçe'de zorladılar. Türkçe paragraf sorularında özellikle zorlandık arkadaşlarım. E geçen yapılan M S Ü sınavında yine Türkçe soruları zorladı arkadaşlarım. O açıdan Türkçe deyip geçmiyoruz. Son güne kadar T Y T ve A Y T çalışmaya devam. Ama tabii ki A Y T bir adım önde olsun arkadaşlarım. A Y T biraz, biraz daha ağırlık vereceğiz. Arkadaşlar şimdi bunlardan konuştuk. Bunun dışında stres faktörü var. Çok yine bununla ilgili soru alıyorum. Hocam çok heyecanlıyım, çok stres yapıyorum. Gençler, bu sınava üç milyon iki yüz elli bin kişi giriyor. Yani senin yaşadığın stresi aslında bu sınava girenin yüzde doksanı yaşıyor. Şimdi burada mezunlar var, tecrübeliler var. İşte benim gibi öylesine sınava girebilecekler olan var arkadaşlarım. Tabii ben bu sene sınava girmeyeceğim. O konuda e, soru olmasın, ha, aklınıza soru kalmasın. Önceki senelerde bir iki defa sınava girdim arkadaşlarım soruları görmek için. iki bin on sekizde girmiştim. Yeni sınav sistemini görmek amacıyla. Ama arkadaşlarım bu sene girmeyeceğim, o konuda rahat olun. Ee, bunun dışında arkadaşlarım işte dediğim gibi yani bizim yaş sınıfında, hatta bu sene yanlış hatırlamıyorsam e, yaşlı e, arkadaşlardan da, yani yaşı kemale ermiş arkadaşlardan da sınava girecek kişi sayısı çokmuş. Hani Ö S Y M'nin istatistikleri bu şekilde diye duydum. Yani arkadaşlarım işte onlar birazcık rahat girer sınava. Ama genel olarak on ikinci sınıflar ve mezun, yani bir sene iki sene mezuna bırakan öğrenciler sınava girecek. E burada arkadaşlarım aynı heyecanı, aynı stresi onlar da yaşayacak. Yani bu sınav kaygısı sadece sana has, sana özgü değil. Bu konuda işiniz rahat olsun arkadaşlarım. Kendi açımdan ben de çok iyi hatırlıyorum. iki bin on birde sınava girdiğimde arkadaşlarım oldukça heyecan yapmıştım. Ama sorular önüme geldiğinde Bütün heyecan kaybolmuştu. O bir iki dakika sonrasında arkadaşlarım sınava odaklanıyorsunuz. Sorulara odaklanıyorsunuz. Hafıza tıkır tıkır işlemeye başlıyor. Ve arkadaşlarım o an sadece sorular ve siz varsınız. E, bu süreçte hocam ne yapabiliriz? Yine stresli arkadaşlar için. Gençler, yoğun bir çalışma ayarlayın. Her hafta yoğun bir çalışma temponuz olsun. Mesela biz her hafta e, ders programı yapıyoruz ve bu ders programını güncelliyoruz arkadaşlarım. Ve ben kendi öğrencilerim için her hafta bir gün boşluk bırakırım. Bugün sana ait. Bugün istediğini yap. Bugün istiyorsan gezip toz, eğlen. Tabii sınava yirmi beş gün, yirmi beş gün kaldığı için bu sizin kişisel tercihiniz ama ben yine de bir gün boş bırakıyorum arkadaşlarım. O gün tekrar yapabilirsin. Denemelerini önüne serip ne yapmışım, ne etmişim, bu zamana kadar nerelerde eksikliğim var onlara bakabilirsin. Otur ailenle bir şeyler izle, sinemaya git, arkadaşlarınla gez. Hiç önemli değil. O bir gün sizin için stres atma günü olsun arkadaşlar. Önümüzde üç dört hafta var. Yani haftada bir gün e, kendinizi ayırmanız çok da değil bence arkadaşlarım. Çok fazla değil. Diğer günler tabii sekiz on saat çalışma disiplinine sahip olacaksınız. Bu çok önemli. E, bunun dışında arkadaşlarım yemenize, içmenize, uyumanıza dikkat edin. Uyku düzenine bakın, ayarlayın. Gençler, dershanede de görüyorum. Kendi öğrencilerimde de görüyorum. Sabah mesaj atıyorum. Hala da uyuyan arkadaşlar oluyor. Derse giriyorum. Derse daha gelmemiş arkadaşlar oluyor. Yani bunun en büyük faktörü gece geç yatmak. Şu arkadaşlarım, şundan birazcık uzak durun. Bu son süreçte bundan birazcık uzak durun arkadaşlar. Lütfen bakın, gelecek sizin geleceğiniz. Her koyun kendi bacağından asılır. İçinde bulunduğumuz durumda arkadaşlarım kesinlikle bir kurtlar sofrası. Bu kurtlar sofrasında arkadaşlarım başarılı olmak zorundayız. Herkesin yaptığını yapmayacağız. Farklı olacağız arkadaşlarım. Üniversiteyi kazanmakla da iş bitmez. Üniversitede de kendimizi geliştireceğiz. Hedefiniz olsun. Amacınız olsun arkadaşlarım. Bu hayatta hedef olmadan, amaç olmadan yaşanmaz. Bu dediklerime çok dikkat edin. İleride İsa Hoca dedi dersiniz arkadaşlarım. O yüzden sevgili arkadaşlar, bunun dışında yemenize içmenize dikkat edin dedim. Uyku çok önemli. Yani on ikilere birlere kadar maksimum tamam bir olsun. Ama birden sonra arkadaşlarım lütfen yatın uyuyun. Uyku düzeniniz olsun arkadaşlarım. Ha çok da erken yatmayın. Uykunuz gelmeden yatarsanız bu sefer arkadaşlarım kafanızda bin bir düşünce olur. Uyku bastırdığında uykuya dalma süresi kısalacağı için burada problem yok. Ama arkadaşlarım yani sizin zaten biyolojik saatiniz vardır, onu ayarlayın. Biyolojik saatiniz ne çok ileride ne çok geride olsun arkadaşlar. Ve denemeleri lütfen sınav saatinde çözün.
Çünkü yine biyolojik olarak, zihinsel olarak saat on on beşe zihninizi ayarlayın arkadaşlarım. Her gün T Y T veya A Y T denemelerinizi saat on on beşte başlatın. Siz de arkadaşlarım normal sınav formatında oturun. dokuz kırk beşte kitabın başına oturun. Yani masanın başına, özür dilerim. Masanıza oturun. Kaleminizi, defterinizi ayarlayın arkadaşlarım. Telefonu bir kenara koyun. Çünkü sınavda bekleyeceksiniz. Bir yarım saat bekleme süreniz olacak arkadaşlarım. Hani o ara bir optik olabilir yine arkadaşlarım önünüzde. Optik form doldurabilirsiniz. Hani bir şekilde kendi kendinizi oyalayın. Ya da oturun düşünün arkadaşlarım. Ve onda, en geç onda masanızda hazır olun. Kaleminiz ve denemeniz masanızda hazır olsun. Sessiz bir ortam ayarlayın kendinize ve sınava girmiş gibi arkadaşlarım o ciddiyetle soruları çözün. Bakın bunlar çok önemli. Bu dediklerime dikkat edin arkadaşlarım. Kendinizi fiziksel olarak, psikolojik olarak sınava hazırlayın. Sınav anında içiniz çok rahat olacaktır. Hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak kendinizi rahat hissedeceksiniz arkadaşlar. Bu dediklerime çok dikkat edin. Gençler, e ne dedik? Netler artar mı? Artar. Stres faktörü var mı? Var. Ama bu stresi herkes yaşıyor. O yüzden arkadaşlarım içiniz rahat olsun. Bir kere vicdan burada çok önemli. Sen elinden geleni yaptıktan sonra arkadaşlarım vicdanın rahat olsun. Bu da içinizi rahatlatır. Elinizden geleni yapmazsanız, çalışmazsanız zaten sınav günü pişmanlık duyarsınız. Sınavdan çıktıktan sonra özellikle o pişmanlık duyulur. Ah be, keşke biraz daha çalışsaydım. Belki şu soruyu da yaparım dememek için hala daha geç değil arkadaşlarım. Oturun, eksiklerinizi tamamlayın. Gençler, kendinize iyi bakın. Bugünlük aklıma gelenler bunlar. Hani, e, farklı sorular da geliyor ama o sorularla ilgili ilerleyen zamanlarda video çekeceğim tekrardan arkadaşlarım. Kafanıza takılan bütün hususları yorum kısmına bekliyorum. Instagram'dan da sorabilirsiniz arkadaşlarım. Buradan da sorabilirsiniz. Gençler, e, kendinize iyi bakın. Ve inşallah hep birlikte başaracağız. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlarım. Ki sizler için daha iyi videolar çekeyim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz gençler.